Diğer misafirlerimizi yerlerini alırken Sayın Bakanımız ve Sayın Krienko'yu da eski bir
Çanakkale Savaşı'ndaki ünlü bulut olayının aslı nedir? Bir bulut gelip İngiliz askerlerini alıp göğe mi yükseltti? Neden İngiliz birliğinden bir daha haber alınamadı? Yoksa Osmanlılar Kraliyet Protokol Birliği'ni kurşuna mı dizdi? Çanakkale'nin Sırları Bulut Olayı mitini araştırıyor.
Burası Suvla Koyu. 6-7 Ağustos'ta bu bölgede büyük bir çıkartma yapılmıştı. Birçok cephede kanlı çarpışmalar devam ediyordu. İşgal kuvvetleri sahile sıkışıp kaldı. Ve efsaneyi doğuran olaylar burada başladı.
Çanakkale cephesinde Bulut Olayı adında bir mucizeden bahsediliyor. Savaşın en şiddetli anında bir bulutun gelip seçkin İngiliz askerlerini alıp gittiği anlatılıyor. Peki bu olayın aslı neydi? 1999 yılında İngiltere'de All the King's Men, yani Kralın Bütün Adamları adlı bir film gösterime girdi. Film Çanakkale Savaşları sırasında Osmanlılara karşı taarruza geçen, Osmanlı tarafından esir edilen bir grup askerin öyküsünü anlatıyor. Bu askerler başlarından kurşunlanıp öldürülmüş, yaralı olarak ele geçirilenler Osmanlılar tarafından bir çiftlik evinde yakılmıştı. Çanakkale Kara Savaşı sırasında yaşanan sıradan bir olay nasıl iki farklı efsaneye dönüşmüş, 100 yıl sonra bile bitmeyen tartışmalara sebep olabilmişti?
Şu an sol tarafımızda Tekketepe'yi görüyoruz. Tekketepe'de Türk birliklerimiz konuşlanmış, İngiliz taarruzunu karşılamak için bekliyorlardı. Norfolk olayından önce İngiliz birlikleri Kuzey Anafarta Ovası'ndan Tekke'nin yamaçlarına doğru taarruzlara başladılar. Ama henüz bir netice yoktu. Önce Tekketepe'nin batı yamacına 100'e yakın İngiliz keskin nişancısı gitti. Çünkü tepenin hemen önündeki ağaçlık zeminlerde Türk ileri postları bulunuyordu. Ardından 12 Ağustos'ta Norfolk Birliği harekete geçti.
Saldırı planı hatalarla doluydu. Emir komuta zincirinde de sorunlar yaşanıyordu. Osmanlı 36. Alayı'nın iki bölüğü tarafından tutulan tepe her iki yandan da ateş altına alınmaya müsaitti. Aralarında Kraliyet Sandringham malikanesinden askere yazılan gönüllülerin de bulunduğu Norfolk askerleri de vardı. Bunların yeterli savaş tecrübesi yoktu.
Ağustos ayının 12. günü Ramazan'ın son günüydü. Tuz Gölü her yıl olduğu gibi yine kurumuştu. Suvla tarafında sıkışan askerler kuruyan Tuz Gölü'nün üzerinden buradan Tekketepe'ye doğru ilerlediler. Önce bir fırtınayla Tuz Gölü'nün kumları ortalığı kaplayacak, ardından çöken sis ile göz gözü görmüyor olacaktı.
Çatışmalar sürerken İngiliz Keşif Birliği yoğun sis ve toz bulutu altında ilerlerken Osmanlı öncü siperlerinin 800 metre kadar gerisine sarkmış iki Osmanlı siperinin arasında kalmıştı.
Peki son zamanlarda Türkler arasında sosyal medyada yayılan bulut olayı nedir? İddialar iki Avustralyalı askerin bir yazarın talebi üzerine noter tasdikli ifadelerine dayanıyor. Fakat bu ifadeler birçok çelişkiyle dolu.
Avustralyalı askerlerin ifadeleri bir sis bulutunun çıktığı ve Norfolk Birliği'nin bu bulutun içinde kaybolduğu şeklinde. Hamilton o gün yaşananlardan sonra ertesi gün için planladığı taarruzdan vazgeçmek zorunda kalıyor. Hem Hamilton'ın kullandığı muğlak ifadeler hem de Norfolk gönüllülerinin saray hizmetinde çalışmış askerler olması ve tamamının yok olması hadisenin İngiliz tarafında gündemde kalmasına yol açmış.
Aslında Çanakkale Kara Muharebeleri için sıradan bir gündü. Sıra dışı olan ise fırtına, yoğun sis ve toz bulutuydu. Sonuç olarak 255 asker, 11 subay, bir komutandan oluşan Norfolk Birliği çatışmalarda ölmüş ya da esir alınmıştı. Bu mezarlıkta ise Norfolk'tan 3 asker yatmakta. Aradan geçen 100 yılın ardından kesin delillere rağmen hem Türk hem İngiliz kamuoyu ne yazık ki iki farklı efsaneyi dillendirmeye devam ediyor.
Taarruza katılan bir İngiliz askeri günlüğüne şu notu düşecekti. Harekat için 12 Ağustos gününü seçmişler. Bugün ördek avı sezonunun başladığı gün. Burada ördek biz oluyoruz.
Türk askeri siperlerin arkasına sarkan Norfolk Birliği'ni mağlup etmiş, bir tabura yakın askeri de savaş dışı bırakmıştı. Üstelik o gün bu cephede İtilaf kuvvetlerin 400'e yakın kaybı vardı.
Transfer.